İştahsız çocuklar için doğal yöntemler. İlk olarak, çocuğunuzun iştahsızlığının tıbbi bir sorundan kaynaklanmadığından emin olmak önemlidir. Herhangi bir şüpheyi gidermek için bir doktora danışın. İştahsız çocuklar, bu sorunu nasıl çözeceğini bilmeyen ebeveynler için sürekli bir endişe kaynağı olabilir. Bu da çocuğun kendisini stresli hissetmesine ve istediğinden fazlasını yemeye zorlanmasına neden olabilir. Bu noktada önemli olan bu sorunu doğal yollardan çözmeye çalışmaktır. İştahsız çocuklar ve yemek yememe sebepleri. Çocuklarda iştahsızlığın bazı nedenleri şunlardır. Gıda intoleransları. Bazı durumlarda, çocuğunuz sadece belirli yiyecekleri tüketmek istemiyorsa bu durum çocuğunuzun o yiyeceklere intoleransı olduğu anlamına gelebilir. Gıda intoleransı süte, una ve kuru meyvelere karşı olabilir. Anemi, çocuğunuzun iştahsız olmasının nedeni demir eksikliği de olabilir. Demir bakımından zengin besinleri daha fazla tüketmelerini sağlayabilirsiniz. Bağırsak parazitleri. Parazitler çocuklarda çok yaygın olarak görülür çünkü sıklıkla ellerini ağızlarına sokarlar. Bununla birlikte, semptomları fark edilmeyebilir ya da başka sorunların semptomlarıyla karıştırılabilir. Duygusal sorunlar. Sebep olarak duygusal sorunları görmezden gelmeyin. Örneğin, karmaşık bir aile hayatı ya da çocuğun bulunduğu ortamda sorunlar olması iştahı etkileyebilir. Diğer hastalıklar. Eğer çocuğunuzun iştahı geri gelmezse, doktorunuza danışarak gerekli testleri yapabilirsiniz. Bu şekilde iştahsızlığa neden olan hastalığı tespit edebilirsiniz. Çocuğunuza herhangi bir ilaç vermeden önce, bazılarının zararlı yan etkilere neden olduğunu unutmayın. Bu nedenle, öncelikle dengeli bir beslenme ve yaşam tarzıyla birlikte doğal ilaçlar denemeniz önerilir. İşte iştahsız çocuklar için tavsiyeler. Arı poleni. Arı poleni, bir çocuğun anemi gibi beslenme eksikliklerinden kaynaklanan hastalıklarını çözebilen bir süper yiyecektir. Faydalarını elde etmek için çocukların yaşına uygun bir dozda kullanılması ve yemekten önce tüketilmesi gerekir. Yemeklik maya. Yemeklik maya vitaminler, mineraller ve amino asitler açısından zengindir ve iştahı artırır. Dahası, sağlıklı fiziksel ve zihinsel gelişimi teşvik eden ideal bir takviyedir. Civan perçemi. Civan perçemi iştahı artıran ve sindirime yardımcı olan tıbbi bir bitkidir. Ayrıca, iştah kaybından sorumlu olabilecek bağırsak parazitlerini önlemek ve ortadan kaldırmak için de kullanılır.
Yabani yonca. Yonca yüksek alkalileştirici özelliği sayesinde çeşitli sağlık sorunlarının önlenmesi için ideal olan sağlıklı bir besindir. İştahı artırmasının yanı sıra, mide yanmasıyla mücadele eder ve mide ülserini önler. Değişik yemek tarifleri deneyin. Çocuğunuzun yeni şeyler denemek istemesi için görsel olarak çekici görünen yiyecekler hazırlamaya çalışın. Yemeğe şekiller verebilir ya da tabağı süsleyebilirsiniz. Baklagil, balık veya sebze yemek istemiyorlarsa, bu malzemeleri onlara başka şekillerde yedirmeye çalışın. Örneğin baklagil yerine nohut unu yedirebilirsiniz. Mutfakta size yardımcı olsunlar. Yaşlarına uygun olarak, çocuklarınızdan mutfakta size yardımcı olmalarını isteyin. Bu, iştahlarını artırmaya yardımcı olacaktır ve yaptıkları şeyi yemek isteyeceklerdir. Spor yapmalarını sağlayın. Bugün çocukların karşılaştığı en önemli sorun, yaşam tarzlarının eskiye göre çok daha hareketsiz olmasıdır. Bu durum teknolojinin gelişmesinin, şehir hayatının veya anne babaların aşırı çalışmasının bir sonucudur. Çocukların her gün aktif olması ve hareket etmesi kritik önem taşımaktadır.